Botan Milli Parkı'nın zenginliği gün yüzüne çıkıyor sevgili seyirciler. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından kurulan 9 kişilik ekip çalışmalara başladı. Uzmanlar Siirt'teki Milli Park'ta yer alan canlı çeşitliliğini tespit edecek.
Siirt Botan Milli Parkı Güneydoğu'nun gözde turizm merkezlerinden. Doğal güzellikleriyle ünlü bölge aynı zamanda birçok canlı türünü barındırıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı bu zenginliği keşfetmek için kolları sıvadı. Parktaki hayvan ve bitki türleri 9 kişilik uzman ekip tarafından araştırılacak.
Bu arazi çalışmalarında ben bitki kısmını araştırıyorum. Daha çok tohumlu bitkileri, çiçekli bitkileri araştırıyoruz. Bunların içerisinde nadir olan, endemik olan türlerine özellikle dikkat etmeye çalışıyoruz.
Araştırmacılar doğada nadir görülen vahşi hayvanları da kayıt altına alacak.
Botan Vadisi Milli Parkı hem Türkiye'nin coğrafi konumu itibariyle de önemli bir yerde, memeli hayvanlar açısından çok nadir bulunan ve koruma önceliği olan türlerin bulunduğu ya da bulunabileceği bir bölgedir. Çok popüler bir tür olan Anadolu parsının bu bölgede özellikle Siirt ve civarında yayılış gösterdiğine dair bulgular var.
Çalışma kapsamında tespit edilen canlılar kayıt altına alınarak Milli Park'ın tanıtım filminde kullanılacak.